Asla. Kafanda soru işareti kalmasın. Gerekli malzemeler. <laughs> Siktir lan.
Otuz bire yedi.
Benze, benze.
Benzemesin.
Lütfen. Katiyen. Lütfen. Lütfen. <laughs>
Otuz bire sekiz.
O tatsız olayı unut. Geçmişe bir sünger çek. Sünger çek ya. Sünger çek ya.
Doktor, kozmetik işine benzemesin.
Şşt, saçmalama. Hayal gücün geniş senin. Hayal gücün geniş. Kafanda kuruyorsun. Saçma şeyleri gündeme getirme. Bu reklam öyle iki dakika olmaz. kırk saniyede bunu hallettin hallettin. Terbiyesiz. Tamam kestik.
Çak.
Doktor, kozmetik işine benzemesin.
Ölme ölme. Aman ha aman sus. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Gerekli malzemeler. Yaz ihtiyar. Haşhaş. Dur ne oluyor? Kalkma. Dur ne oluyor lan? Korkacak bir şey yok ya. Domates. Evet. Peynir. Susam. Bir de böyle janjanlı ambalaj kağıdı.
Hani böyle fosforlu.
Değil, janjanlı.
Böyle civcivli.
Ya kımıl kımıl işte ya, yanar döner. Janjanlı, kafa karıştırma. Evet. Davul fırın. Saç kurutma makinesi. Bir de para sayma makinesi.
Ana.
Yamuk olmaz değil mi?
Ne tarz bir yamuk? Engo engo. Olmaz. Katiyen. Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Yamuk olmaz. Beyler. Beyler ben repliği unuttum. Aman birini bulun bana.
Doktor.
Heh.
Kozmetik işine ben... Doktor.
Efendim.
otuz dört sekiz.
Doktor.
Heh.
Kozmetik işine benzemesin.
Gülerek söyleyince ne?
Doktor.
Doktorun amına koyayım.
Doktor.
Efendim canım.
Kozmetik işine benzemesin.
Hiç benzer mi? Hiç benden öyle bir şey bekliyor musun sen?
Doktor.
Heh. <laughs> Siktir lan. Saatlerimizi ayarlayalım, depoda buluşalım.
Kaça ayarlayalım abi?
Sen dörde ayarla, sen de iki saat geri al.
O niye ya?
Öyle esti bana. Şuna bak. Sen gay misin? Ah amına koyayım. Ne oldu ya? Olmaz katiyen. Size olmaz. Beyler saatlerimizi ayarlayalım. Depoda görüşelim.
Kaça ayarlayalım abi?
De- depoda görüşülüm. Görüşülüm.
Gücü.
Sakın görüşmeyelim. Görüşülüm. Size olmaz. Beyler saatlerimizi ayarlayalım. Depoda buluşalım.
Kaça ayarlayalım abi?
Kaç ayarlayalım? Sen dörde ayarla. Sen de iki saat geri al.
O niye ya?
Öyle esti bana. Ayarladın mı dörde? Al benimkini de ayarla şimdi.
Doktor kozmetik işine benzemesin.
Şşt, yok öyle bir şey yok. Nereden kafandan uyduruyorsun öyle şeyleri? Ha? Neden? Serbest olduğu için mi? Serbest diye bıraktılar. Amına koy, koy amına koyayım. Anlat her şeyi. <laughs> Olmaz, yalan oldu.
otuz beşe altı.
Ha.
Doktor kozmetik işine benzemesin.
otuz
Doktor kozmetik işine benzemesin.
Şşt, yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Uydurma. <laughs> Uydurma ne lan? Yok yok, takma yarak işine benzeme.
otuz beşe
Doktor.
otuz beşe dokuz çak.
Doktor kozmetik işine benzemesin.
Ulan sen Doritos'un adamısın pezevenk. Benim kafamı bozma.
Doktor kozmetik <laughs> Doktor kozmetik işine benzemesin.
Benzemez. Biraz haşhaş.
Gemi.
Doktor yamuk olmaz değil mi? <laughs> Saçmalıyorsun.
Hayda.
Şey dedim mi? Doktor kozmetik işine benzemesin.
Şşt, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Gerekli malzemeler. İhtiyar yaz. Haşhaş.
Defter çıkmadı yerim.
Gıcır gıcır değil. Janjan nedir janjan? Bana okularlık yapma. Janjan ne?
Tamam yaz can can.
Heh. Ondan sonra davul fırın. Tamam, davul fırın.
Dolfırın ne?
Davul fırın. Saç kurutma makinesi. Evet. Bir de para sayma makinesi.
Para sayma makinesi.
Evet.
Oo güzel.
Güzel, evet. Ee, yalnız şöyle bir şey var. Bende böyle bir alet var. Yok öyle bir şey yok. Otur ya, korkma ya. Domates, korkma ya. Domates. Domates, peynir, susam. Bir de böyle janjanlı ambalaj kağıdı.
Hani böyle fosforlu.
Fosforlu değil, janjanlı, janjan.
Böyle civcivli.
Ya civciv değil, böyle kımıl kımıl var ya, yanıp sönen.
Böyle gıcır gıcır ses yapıyor.
Ya ses yapıyor değil ya. Janjan nedir janjan?
Can can yaz can can.
Janjan, bana ukalalık yapma. Tamam.
Tamam tamam.
Şey fırın, bu amına kodum fırınından, evet. Ondan sonra at yara, bir de şey böyle bol taşak.
Kaşık.
Kaşak değil, taşak ya, bildiğin, bildiğin taşak yok mu?